Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's Help Wanted'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Party and Service'i Foxy'nin bölümlerini bitirmiştik hatırlarsınız. Şimdi bir de bunun karanlık gecesi var. Karanlık gece. Hazırsanız başlayalım. Ve arkadaşlar böyle daha fazla videolar için aşağıdan hemen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yandan ve açıklama kısmından da Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Yine açıklama kısmından da Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Açıklama kısmından yine Nonolive'da canlı yayınımıza katılmayı unutmayın.
Welcome back to Parts and Service.
Bu ne lan?
Oh no, it looks like Bonnie's guitar is out of tune and must be recalibrated. First, we must access his harmonization module located inside his secondary throat pipe. To access the throat pipe, both eyes must first be removed.
Bunu alacağım, suratına atacağım. İçinden geçti.
You must be as precise as possible when removing the eyes from their respective sockets. First, firmly grip Bonnie's left eye and carefully remove it from its socket.
Oğlum ortam ne lan böyle? Ortama gel. Nasıl bir ortam? Aha uçtu. Şimdi şunu alacağım.
Great job. Deposit the left eye in the... Well done.
Lütfen düşme, düşme.
Now, firmly grip Bonnie's right eye and carefully remove it from its socket.
Uf, ucunda kaldı.
Deposit the right eye in the cleaning receptacle on your right. Good job.
Lütfen düşme.
To open Bonnie's faceplate, carefully press the two buttons located on either side of Bonnie's jaw.
Düşme. Tamam.
When done correctly, you should hear two small clicks.
Aynı işlemleri yapacağız yine.
Well done. You now have access to Bonnie's harmonization module. Press the blinking button inside Bonnie's secondary throat pipe to enter calibration mode.
Sesin susmasını bekliyorum şunu. Sus lan.
Something is not right. One of those notes is out of tune. You may push the button again to re-press the blinking button again to verify your work. Great job. Bonnie is in tune and ready for his solo.
Vallahi kafadan sıktım.
Let's close him up. Simply replace both eyes in the same order that you removed them, then close up the faceplate, and we'll call it a day.
Geri takacağım. Tip, tipe bak ya, üç boyutlu gibi. Neydi? Karan, karanlıkta parlayan şeyden, tipten. Karanlıkta parlayan tip bunlar. Başka ne yapıyorduk? Hah, evet.
Well done. That concludes your parts and services task.
Tamam.
See you next time.
Tamamdır.
Evet arkadaşlar, yorumlarınızı alalım. Kutunun içinden ne çıkabilir? Yorumlarınızı bekleyeceğim ve yorumlarınızı kesinlikle okuyacağım. Hazırsanız kutu, kutuyu açıyorum. Ve bu ne lan? Bu ne alamıyorum. Fazbear. Fazbear. Ye. Biz de zaten bütün bu ölümcül görevleri yemek için yapıyoruz ya. Şöyle güzel bir tane oyuncak verin be. Ve dediğim gibi arkadaşlar, oyunda hala eksikler var. F NAF üç yok mesela. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yandan ve açıklama kısmından da Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Açıklama kısmından da Discord'a katılmayı unutmayın. Nonolive'da da canlı yayınlarımız var. Gelecek bölümde de Freddy yapacağım. Bu nasıl Freddy lan? Tövbe bismillah. Yanındakine bak bir de. Yanındakinin tipine bak. Yanındakinin tipine bak. Evet arkadaşlar, gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.